Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Yapmış olduğum videoların altına daha önce de duyurduğum gibi yine duyuruyorum. İstediğiniz coin'in adını yazın arkadaşlar. Hangi coin daha çok istenirse ben de o coin'in analizini yapmaya devam edeceğim. Bu duyuruyu yaptıktan sonra bir de baktım ki önüm, arkam, sağım, solum, ofisimdeki fakslar, telexler, telgraflar sürekli postane bana çalıştı. Herkes LUNC soruyor arkadaşlar. Hocam ne oluyor bu LUNC'a? Niye? Niye soruyor herkes? Çünkü bugün yüzde yüz gitti. Bu yüzde yüz gitme neden oldu? Bu yüzde yüz gitmenin devamı gelir mi? Herkesin aradığı, herkesin merak ettiği soru bu. Ben de bunu aklımca, aklımın erdiğince, bilgilerimce el verdiğince size aktaracağım sevgili dostlar. Ama tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden yapacağım bunu. Benim burada anlattıklarımın tamamı yalan, tamamı boş zırva olabilir. Kendi araştırmalarınızı kendiniz yapın sevgili dostlar. Sorumluluk tamamen size aittir. Evet, LUNC yükseldi. Ne kadar yükseldi? yüzde yüz dokuz yükseldi bugün. Niye yükseldi LUNC? Çünkü Bitcoin yükselmiştir ondan. Bakıyoruz Bitcoin'e. Yok, Bitcoin yüzde iki nokta altmış bir çakılıyor. Ölmüş ağlayanı yok Bitcoin'in. Ethereum'a baktığımızda Ethereum yüzde iki nokta elli yedi düşmüş. Ethereum da düşmüş, Bitcoin de düşmüş. En büyük projelere bakıyoruz. Marketteki projelere, en büyük yirmi projeye bakıyoruz. yüzde iki nokta altmış altı düşmüş. Demek ki piyasadan bağımsız bir yükseliş var Terra Classic LUNC'ta. Terra Classic LUNC özelinde bir şeyler olması gerekiyor marketin dışında. Ne olmuş olabilir? Birinci neden. Şöyle bir düşünüyorum, bakıyorum. Ayın on birinde sevgili dostlar. Bugün ayın beşi, birazdan altısı olacak. Ee, saat on birde çekiyorum bu videoyu. Ayın on birinde, bu ayın on birinde Terra'nın kurucusu olan Do Kwon'un iki bin yirmi iki yılındaki kırk milyarlık Terra çöküşünün nedeniyle, sorumlusu olması nedeniyle mahkeme var. on bir Aralık'ta. Şimdi burada savcılar, iddia makamı on iki yıl hapis istiyor. Savunma ise beş yıl hapis istiyor arkadaşlar. beş yıl yeterlidir, beş yıl iyidir diyor. Savunma ben ak kaşığım, tertemizim, çıkacağım demiyor. Evet, biz de biliyoruz suçluyuz kardeşim, haberimiz var. beş yıl bize yeter. Onu da işte belki paraya çeviririz falan filan diyor. Bu piyasayı yükseltmiş olabilir. Olabilir mi?
Aslına bakarsanız. E, olamaz arkadaşlar. Adam suçlu yani. Adam hapse girecek yani. beş yılla girebilir, on iki yılda girebilir. beş on iki arası bir yıl gireceği kesin gibi görülüyor. Burada hani beklentiyi al, haberi sat şeklinde algılayabiliriz bu olayı. İşte kesinleştiği zaman belki daha az Do Kwon ceza yiyecek, daha az şöyle olacak, böyle olacak. Piyasa o yüzden yükseliyor. Do Kwon'un mahkemesi olduğu gün on bir Aralık'tan itibaren de çakılacağız mı acaba? Bence hiç alakası yok. Daha çok var on bir Aralık'a. Bugünkü yükselişimizin ayın on birindeki Do Kwon'la alakası olduğunu hiç mi hiç zannetmiyorum. İkinci neden ne olabilir? Fiyat niye yükseldi sevgili dostlar? Bilindiği üzere bugün ayın dediğim gibi altısına giriyoruz. sekiz Aralık'ta, bundan iki üç gün sonra Binance borsası LUNC v iki nokta on sekiz A güncellemesini destekleyeceğini duyurdu sevgili dostlar. Binance LUNC'un güncellemesini destekliyor. Harika bir haber. Çok olumlu bir haber. Çok güzel bir haber. Bak LUNC akışında güzel olumlu bir gelişme. Ama Binance bunu ilk defa yapmıyor ki arkadaşlar. Binance daha önceki bakın V iki nokta on sekiz. Bunun V biri vardı, bilmem neleri vardı. Şunların on sekizinci güncelleme. on yedisi, on altısı, on beşi, on dördü hiçbirinde böyle bir güncelleme, e, yapıldığını açıkladığında böyle bir yükseliş de olmadı. Sevgili dostlar. Yani anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey olmadı yani. Demek ki bu ağ güncellemesiyle alakası yok. Hocam yakımlar arttı. Bu hafta çok yakım arttı diyebilirsiniz. Bakıyoruz bu haftaki yakımlara sekiz yüz kırk dokuz milyonluk bir yakım olmuş. Ama biliyoruz ki daha önce milyar milyar yakımlar olduğunda böyle bir yükseliş o zaman da görmedik. Binance borsası hocam daha çok yakacak bu güncellemeden sonra diyenler var. Bakıyoruz Binance'ın toplam tek başına yakımı altmış sekiz nokta otuz dokuz milyar adetlik bir LUNC yakımı yapmış Binance tek başına. Ve Binance sürekli zaten aylık olarak, haftalık olarak, günlük olarak yakımlarını yapıyor. Normal projeler de var. Onlar da yakımlarını yapıyor. Yakımlar iyidir, güzeldir. Piyasayı yukarıya doğru taşır. LUNC'un fiyatını yukarıya doğru taşır. Ne kadar çok yakılırsa o kadar iyidir. Bunlara da eyvallah. Ama şu an için baktığımızda olağanüstü bir yakım yok. Teknik seviyeler mi? Evet. LUNC'un teknik seviyesine baktığımız zaman bu birazcık etken olabilir. Şöyle yapalım. Hemen grafiği açalım. Olabilir diyorum. Daha budur demiyorum. Şöyle baktığımızda LUNC Cumhuriyet tarihimiz boyunca görmüş olduğu en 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 dip seviyeye ulaşmış durumda sevgili dostlar. Hiçbir zaman yüz elli sekizleri görmemiştik. yüz elli sekizlere iğnesini attı. Ardından yukarıya doğru çıktı. Eğer elliyi geçseydi benim için tamamdı. ellinin üzerine atabilseydi yükseliş geliyor diyebilirdim. Şu an için, e, şu an ellinin üzerinde ama ellinin üzerine o zaman atamadı. Düşüş aşağıya doğru devam etti. Teknik Belki biraz olabilir. Aşırı fiyat ucuzladığı için olabilir sevgili dostlar. Hani buna da eyvallah. Ama asıl nedene geliyoruz. LUNC neden bu kadar yükseldi? LUNC arkadaşlar hacim oldukça düşük bir proje. Şöyle geldiğimiz zaman bugün hacim iki bin altı yüz altmış sekiz artmış arkadaşlar. Bakın hacim iki bin altı yüz altmış sekiz artmış düne göre. Bu artan hacme baktığımız zaman üç yüz altmış bir milyon dolar. Yani küçük paralarla büyük işlem yapabilecekleri bir gün. Yani balinalar küçük bir parayla üç dört milyon dolar altlarıyla al sat al sat al sat al sat yaparak LUNC'un fiyatını görüldüğü üzere buralara çıkartmış durumda. yüzde yüz yirmi üç gitti şu an itibariyle LUNC arkadaşlar düne göre küçük bir parayla. Peki balinalar bunu yükseltmek için niye bugünü seçti? Neden bugünü seçtiler? Niye dün yapmadılar? Niye ondan önceki gün yapmadılar? Daha önceki gün niye böyle bir şey yapmadılar? Sebebi sevgili dostlar bu fotoğrafta gizli. Binance borsasının yapmış olduğu bir organizasyon var sevgili dostlar. Bu organizasyona ağır abiler gelmiş. Kim bu ağır abiler? Ripple'dan Rick Merrick gelmiş. Mastercard'dan, dünyanın en büyük firmaları, Mastercard'dan Christian Rao gelmiş ve Toncoin, Ton Blockchain ağından da Nikola Plekas gelmiş. Babalar gelmiş, ağır abiler gelmiş. Bu ağır abilerin gelmiş olduğu toplantıya bakıyoruz. Bakın görüntüler burada. Bu toplantıya bakıyoruz. Kendimi de yok edeyim, şuradan çıkartayım. İkinci görsele bakıyoruz. Şurayı görüyorsunuz ve sunucuya dikkatli bakın sevgili dostlar. En sol, bize göre ekranın en soludaki ceketli yöneticiye bakıyoruz sevgili dostlar. Abimiz LUNC tişörtü giymiş. Tamamen LUNC'un yükselmesi az önce saydığım temel nedenler. İşte on birindeki Do Kwon'un mahkemesi, Binance'in yakımı desteklemesi ve teknik sebepler. Üçü de aslında birazcık iyi sebepler, güzel sebepler ama hiçbiri yüzde yüz yirmi yükseltebilecek sebep değil. Tamamen sebep burada Elon Ellison'ın üzerindeki büyük bir toplantıda, ciddi bir toplantıda LUNC tişörtü giymesinden kaynaklandı. Len Ellison kimdir sevgili dostlar? Baktığımızda CoinDesk'in kıdemli bir muhabiri, kripto para birimi, blockchain teknolojisi kurumsal falan filan cart curt ne diyorsanız artık. Londralıymış, İngiltere'deymiş falan filan. Adam tişört giydiği için balinalar bunu fırsat görmüşler ve küçük parayla büyük hacim yaratarak fiyatı yüzde yüz yirmi dört yükseltmişler. Bunun devamı gelir mi?
Niye yükseldiğini anladık değil mi arkadaşlar? Tişört giyildiği için. Peki bunun devamı gelir mi? Teknik tarafa baktığımızda gelir gibi görülüyor. Bütün göstergeler A'dan Z'ye ala dönmüş. Gelir gibi görülüyor. Baktığımızda grafikte de sevgili dostlar ne dedik az önce? ellinin üzerine atarsa bu iyi bir seviyedir dedik. Yapmamız gereken nedir o halde sevgili dostlarım? LUNC coin için elli bandına stopunuzu koyunuz. elli bandının altına stopunuzu koyunuz. ellinin altı büyük düşüş, ellinin altı büyük çöküş, ellinin altı berbat bir durum olmakla birlikte bırakın gittiği yere kadar gitsin. İkinci engelimiz neresi? İkinci engel yetmiş iki. yetmiş ikinin üzerine atabilirsek bir sonraki seviyemiz yüz yetmiş bir olarak görünüyor. LUNC'un yükselebilmesi için sevgili dostlar, elle tutulur, gözle görülür gerçek bir sebep yoktur. Tamamen adamın tişört giymesinden dolayı, reklamdan dolayı bu hareket olmuştur. Stopunuzu mutlaka koyun. Dediğim gibi bakın LUNC'un yükselebilmesi için, uçup kaçıp gitmesi için ortada hani geçerli hiçbir sebep yoktur. Bu yükseliş biraz spekülatif bir yükseliş olarak görülüyor. Hatta şunu birazcık yukarıya alalım. Şöyle yapalım. elli demeyelim. elli altı diyelim. elli altı bölgesine stopunuzu koyun. Çünkü elli altının altında bir kapanış gelirse büyük bir çöküş var gibi görülüyor. Tekrar eski seviyeler varmış gibi görülüyor. elli altının altı olmamak şartıyla LUNC'larınızı satmayın. Herhangi bir satış, e, şeyi önermiyorum. Bırakın bu reklam, bu hareket, bu tişört giyme organizasyonu. Şimdi bu adam bugün tişörtü giydi. Yarın bir gün bile bir bakarsın bir başkası giyer. Ondan sonraki gün bir başkası giyer. Bir şeyler olur. Şimdi bu adam niye LUNC'u giydi bilmiyoruz. Bir LUNC yatırımcısı mı? Bilmiyoruz. LUNC'tan birilerinden para mı aldı? Bilmiyoruz. Geldi giydi arkadaşlar. Terra LUNC yazan tişörtü giydiği için LUNC yükseldi. Tamamen spekülatif, tamamen reklama dayalı, tamamen e, gerçek dışı saçma sapan bir sebepten dolayı LUNC yükseldi. elli altının üzerinde kaldığı müddetçe tutmaya devam edin. elli altının altında bir kapanış gelirse de arkanıza bakmadan kaçın Terra Classic LUNC konusunda. Haberler baktığımız zaman dediğim gibi arkadaşlar ayın on birinde mahkeme var. En iyi ihtimalle beş sene yiyecek, en kötü ihtimalle on iki yıl yiyecek. Binance güncellemeleri destekleyecek. Bu da güzel, bu da çok olumlu. Teknik olarak baktığımız zaman zaten dibin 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 dibinde. Buralardan zaten bir dönüş bekliyorduk. Ama dediğim gibi yüzde yüz yirmi dörtlük bir yükseliş Beklemiyorduk. Hiç kimse de beklemiyordu. Elinde olanlara, LUNC tutanlara ne mutlu. Bizim de zaten baktığımız zaman sevgili dostlar, hani göstergelerimize baktığımız zaman da en son şurada bir buy sinyali vermiş. Tuttuk mu, aldık mı ya da elimizdeki LUNC'lara ekleme yaptık mı? Yapmadık tabii ki de. Göremedik arkadaşlar. yirmi yediden altmış altıya. Keşke bu buy sinyali verdiğinde alaydık saatlikte. dört saatlikte baktığımızda gene hemen hemen aynı bölgelerden gene buy sinyalini vermiş. Kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Ne mutlu kaçırmayanlara, ne mutlu tutmaya, LUNC'larını tutanlara diyelim. Umarım anlattıklarım yardımcı olmuştur. elli altının üzerinde kaldığımız müddetçe yükseliş devam. elli altının altında bir kapanışta arkanıza bakmadan kaçınız Terra Classic LUNC'ta. Evet canlar, bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Hepinizi Bitget grubuma bekliyorum. Aşağıya link bırakacağım. Bitget borsasına gelip referans üzerinden üyelik oluşturduğunuzda hem komisyon indirimi kazanmış olacaksınız. Oldukça ucuz alsat yapacaksınız. Komisyonlarınız oldukça ucuz olacak. Benimle aynı olacak sevgili dostlar. Hem de Bitget Alsat Telegram grubuma sizi de almış olacağım. Yapmanız gereken alsat işlemlerinizi Bitget borsasında yapmak, o kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.